Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni ay enerjisiyle kalbinizdeki kişiyi soracağız. Öncelikle bu yeni ay onda hangi enerjileri açığa çıkartacak bunu göreceğiz ve sizinle alakalı da duygu, düşünce ve eylem durumuna gireceğiz. Şimdi öncelikle hangi enerjiler açığa çıkacak? Kartları bir hazırlayayım ben. Şimdi bakalım süreçte hangi enerjiler geliyor? Oo güzel, çok güzel. <laughs> Bağlantılar yeniden kurulacak dedi kartımız. Evet de ve kış. Şimdi arkadaşlar bu yeni ayda kış dönemine kadar bir süreç açtı bize. Yani dedi ki şu anda e, ne yaşarsa aslında kışa kadar bu süreç devam edecek. Hani öyle bir enerji, yoğun bir enerji olacak. Güzel, güzel geldi. Öncelikle bereket simgesi maddi kaynaklarında bir iyileşme, maddi kaynaklarda bir şifalanma var. Bu da onun kişisel gücünü tekrar eline almasına sebep olacak. Yani diyecek ki ben başarabiliyorum ya da ben artık daha iyi yol alabiliyorum. Hani maddi olarak çözümsüz kalmış tüm konuların çözümlenme sürecinden bahsetti. Berekette artış, bereketin artmasıyla birlikte yaşam gücünde de bir yükseliş enerjisi verdi bize ve rahatlama dedi bakın. Özellikle maddi alanlarda Borçlar e, olabilir veya çok uzun zamandır belki işte e, iş arama sürecinden geçiyor olabilir ya da parayla ilgili konularda çözümleyemediği durumlar olabilir. Bir miras davası olabilir. Her şey hakkında düşünebilirsiniz. İçinde parayı içeren konu her neyse ama bu konularla alakalı bir rahatlık enerjisi e, gündemine gelecek yeni ayla birlikte ve bu da onun yaşam gücünün yeniden yükselmesine ve e, yeniden ben başarılıyım demesine sebebiyet verecek aslında. Diğer bir taraftan arkadaşlar, şimdi bereketteki artışla birlikte, yani para akışının çoğalması, e, maddi olanakların artmasıyla birlikte de aslında kendisini de biraz daha böyle e, değer noktasında da hani belki biraz daha kendisine vakit ayırabileceğini de söyleyebiliriz. Çünkü çok böyle gündeme eğer ki e, paraysa bu gündemin azalacağından da bahseder bize. Yani bir şeyler yoluna girer ve sabit bir yol almaya başlayabilir kişi. Diğer tarafta arkadaşlar yine değer konusuyla alakalı ama duygusal anlamda baktığımızda biraz daha böyle geçmiş yaşam etkilerinden bahsetti bize kartımız. Ailesi e, belki maddi kaynakları yeterli olmayan bir aileden gelmiş olabilir ve bunu kendisine problem etmiş olabilir. Veya geçmişten beri e, özellikle e, ilişkilerinde de diyelim ki biraz daha böyle kaynaklarına dikkat edilmiş olabilir kişinin. Hani neyi var neyi yok gibi e, daha böyle incelenip sıkı dokunmuştur belki, hayatına öyle insanlar girmiştir. Ama burası da ki geçmiş yaşam etkileri artık aradan kalkıyor. Bakın, affetmek. Bu duygusal anlamda da geçerli olacak arkadaşlar. Yani duygusal olarak da böyle geçmişten gelen zorlukları varsa bunları affedebilecek, bağışlayabilecek. Yani bir serbest bırakma enerjisine girecek. E, girecek ki zaten buradaki yaşam gücü artsın. Ve böylelikle duygularda da bir yükseliş enerjisi var. Yani gün geçtikçe, zaman ilerledikçe e, duygularında artışını göreceğiz. Duygularında artışını okuyacağız. Şu anda çok böyle hani kendisini bilinmezde gibi hissediyor olabilir. Yani bir şeyler hissediyorum ama neyin ne olduğunu bilmiyorum gibi görüyor olabilir. Fakat burada duyguların yoğunluğundan bahsetti. Şefkatli bağlantılar kurmak, bakın onun yeni ay sürecinde e, bu durumda bize gösteriyor ki aslında duygusal olarak bazı şeyleri deneyimlemeye hazır. Yani bu şefkate hazır, romantizme hazır. Belki işte burada arkadaşlar bağışlama, hani geçmişten gelen bağışlanma. Eğer ki geçmişinizden biri ise burada dinlediğiniz kişi e, sizin gönlünüzü alması ve sizinle yeniden bir yola çıkması. Çünkü burada bir minnet inancı açığa çıkmış. Hani saygı göstermek, birbirine saygı göstermek, birbirini takdir etmek, belki birbirinin duasını almak. Ya da bugüne kadar belki çok dua etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Siz de kalbinizdeki kişi de birbirinizi hani dualarınızla etkilemiş olabilirsiniz, korumuş olabilirsiniz. İşte bu noktada hani onların e, ekmeğini yiyecek gibisiniz biraz da. Şefkatli bağlantıların yeniden kurulacağını ve altında da yine tekrar bir bağlantı kartımız var.
Ee, çok böyle rahat olamadığınız, esnek olamadığınız veya sizi zorlayan hani süreçlerden geçtiyseniz eğer kalbinizdeki kişinin o zor süreçlerinin geçtiğini tam zaten son kartlarda da görüyoruz. Diyor ki burada daha rahatlamak, kendini daha rahat hissetmek, daha esnek davranmak. Mesela geçmişte daha böyle katı durduysa veya aranızda duvar ördüyse bu duvarı kaldırmak ve biraz daha aslında ilişkinin keyifli noktalarını deneyimleme isteği. İşte bu yüzden de arkadaşlar geçmişi bağışlamak ya da tam tersi de olmuş olabilir. Mesela çok rahat davranmıştır. Bu yüzden kendisine kızmak. Bu kadar rahat olmamalıydım veya bu kadar sadece kendini düşünerek hareket etmemeliydin. Ve buradaki affedişle birlikte bağlantının yeniden kurulacağını gördük. Yani duygusal bir bir araya geliş var mı? Evet, süreç aslında buna götürüyor. Ve öyle bir süreç ki mesela buradaki cadı kartımız bize şey der. Aslında içindeki gücün o da farkına varıyor. Çünkü duaları var, dilekleri var, olmasını istediği hayalleri var ve bunları tezahür ettirebiliyor arkadaşlar. Yani olmak istediği şeyi hayatına çekiyor. Belki de bu yüzden işte bu tezahürü başarabildiği için, içindeki gücün farkına varabildiği için, hani ben hayallerimi yaşayabilirim inancına geldiği için belki de bugün bu kadar güzel bir süreç okuyor olabiliriz. Burada arkadaşlar e, romantizme evet demek. Bakın hem evet de e, kartında kelebekler var hem de buradaki bağlantılar kartında kelebekler var. Yani bu bağlantı her türlü kurulacak mı? Evet. E, burada romantizme evet diyecek. Bir kere romantizmden kaçmış bir karakterse dahi romantizme evet demek artık buna hazır dedi kartımız. O artık bu yola hazır ve bunu deneyimlemek isteyecek. Ve arkadaşlar kış aylarına kadar olan süreci attı. Yani şu anda başlayan, bu yeni ayla başlayan bu ilerleyiş, olgunlaşma, büyüme, işte e, yaşam gücünü tekrar elde etme veya affedilmesi gereken konuları affetme, daha böyle saygı enerjisine gelmek, takdir etmek, daha çok dua etmek veya daha çok vizyoner kimliği kullanmak ve şefkatli bağlantılar kurmak, daha doğrusu duygusal, romantik bağlantılar kurma noktasını şimdi şu anki yeni ay sürecinden itibaren kış ayına kadar olan dönem olarak gösterdi bize. Ee, ve bu süreçte, yani bu süreç aralığında pek çok şey hayatınızda değişecek dedi. Çünkü niyet ettiğiniz kişi değişiyor. <laughs> Peki bakalım şimdi sizinle ilgili bize neler söyleyecek? Düşünce, duygu ve yine eylem olarak gidelim. Öncelikle tabii düşünce ve duygusunu görelim. Bu bizim için önemli. Ee, süreçle birlikte düşüncelerde ve duygularda ne gibi değişiklikler olabilir? Nereye gidebilir? Bir bakalım.
Oo, çok attı. İki tane kartım yere düştü ve yere düşen kartları görmeniz lazım. Hemen getiriyorum. Arkadaşlar yeni düşen kartlar. <laughs> Temiz bir başlangıç ve mutlu son. Bu kadar olur yani. Tabii ki de destenin içine karacağım ama e, eğer geleceği varsa tekrar gelecektir bize. Öyle görelim. Ama bu iki kart kendisini gösterdi. Tam da aslında e, az önceki sürece uygun kartlar attı kendisine. Sanki buradan almak istemedim. Niye böyle oldu ya? Gözüm diğer desteğe gitti. Bir dakika. Buradan alacağım. Şimdi bakalım düşüncesinde ne var? Tılsım üçlüsü ve Ghost'un kartı geldi. Savaş arabası, büyülü dakikalar ve hırsız. Değnek dokuzlusu ve e, ateş grubu etkileri verdi düşüncede. Duygularda yeniden bir araya gelmek. Kılıç sekizlisi, kılıç dörtlüsü, zihin, ermiş ve e, burada da toprak etkisi verdi. Şimdi çok enteresan geldi aslında yani hem ateş etkisi hem toprak etkisiyle geldi bize karakter. Koç, aslan, yay olabilir, boğa, başak, oğlak olabilir. Olmak zorunda değil arkadaşlar ama e, daha çok hani bu kartları attığı için O grubun etkileri, yani o elementin etkileriyle karşılaşabilirsiniz. E şimdi tılsım üçlüsüyle başladık zihinde. Tılsım üçlüsü ve Ghosting kartı birlikte geldi. Şimdi tılsım üçlüsü aslında bir büyüme evresidir. Yani son dokunuşların yapılmasıdır. Ve burada bir anda hani kişinin böyle puf olması aslında sanki e, son dokunuşlar için gerekliymiş arkadaşlar. Şimdi zihinde şöyle bir şey var. Diyor ki ben burada e, nasıl desem hani bir ilerleme olacağının farkındayım. Yani burada bir ilerleme olacak. Çünkü burada karşılıklı anlayış var. Biz birbirimizi anlayabiliyoruz ya da işte biz birbirimizin farkındayız veya bu ilişkide hakikaten böyle ortada güzel bir etki yaratıyoruz, bir sinerji yaratıyoruz. Yalnız bunun olabilmesi için arkadaşlar maddi kaynaklarla alakalı işte o sürecin atlatılması gerekiyor. Çünkü tılsım üçlüsü aynı zamanda bizim hani maddi olarak da büyüdüğümüz ve hatta profesyonelce hareket ettiğimiz dönemdir. Yani biraz daha böyle e, görücüye çıkmak gibi düşünebilirsiniz bunu. Yetenekleri vardır ve o yetenekleri sergilemek ister ama dediğim gibi daha çok böyle maddiyatla alakalı konuları da verir. O yüzden de burada bu durumları çözmek için belki işte e, puf diye bir anda ortadan kaybolmak veya ne yapacağını bilememek. Fakat sonrasında güzel haberlerle gelip buradaki karşılıklı çekimle birlikte sinerjiyi tekrar yaratma isteğini verdi bize. Çünkü arkadaşlar bakın savaş arabası bir sonraki kartımız çok önemli gelişmelerin yaşanacağından bahsetti. Yani çok böyle e, önemli adımlar olabilir veya önemli seçimler yapılabilir. Hani bu her ikiniz için de geçerli ama daha çok böyle niyet ettiğiniz kişinin zihninde kontrolü eline almak ve bu kontrolle birlikte de doğru yönü belirleme etkisini verdi bize. Bir kere kendi potansiyelini de fark edecek ve e, uzlaşmaya daha açık bir sürece girecek dedi. Belki işte burada kendi hayatı yüzünden sizi ertelemiş olabilir veya maddi kaynakları yüzünden sizi ertelemiş olabilir ama süreçte düşünce uyuma gitmeye dair çalışıyor. Daha uyumlu olmalıyım, daha kararlı olmalıyım. Ee, belki işte birbirimizden çok zıt karakterleriz ama ben burada kendimi ortaya koyabilirim biliyorum. Zaten seçimi de bakın üstünde iki kartla birlikte bize şunu gösterdi. Büyülü dakikalar yaşama isteği, akılda kalıcı, e, daha böyle hani tüm o sorunların ortadan kalkıp aslında böyle bize güzel e, anları yaşatacak bir süreçten bahsetti. Daha kararlı bir süreçti de arkadaşlar savaş arabasıyla. Geçmişteki gibi değil ya da verilmesi gereken kararlar hani gecikmiş bir şekilde değil. Daha kararlı ilerlemek, daha önemli kararlar vermek e, ve güzel bir yol almak. Yani o çelişkileri bir kere ortadan kaldırmaktan bahsetti. Çünkü bakın hırsız kartı. Burada hakikaten kişi kendi hayatının getirdiği planlar yüzünden hani çok böyle kaçış enerjisi de demeyeyim de daha aslında böyle Belki kapalı kalmış olabilir, daha gizlenmiş olabilir veya daha çok kendi hayat planının getirisiyle ilgilenmiş olabilir. Bir de mesela hırsız kartının burada olması bize şunu da veriyor. Gizli düşünceler, sizin bilmediğiniz, size açmadığı düşünceler, daha böyle e, parmak uçlarında yürümek. Ama zaten onun kararı belli. O bu, bu dakikaları yaşamak istiyor ya da o büyülü bir ilişki yaşamak istiyor. Sadece bunu size göstermiyor veya size bunu anlatmıyor. Şu anda zihinde aslında tam olarak e, oturmuş bir süreçten bahsedebilir miyiz? Evet, bahsedebiliriz. Şimdi kupa, ay, değnek dokuzlusu ile geldiği için kupa dokuzlusu niye dedim bilmiyorum. Ama kupa dokuzlusu da bir doyum kartıdır. Belki e, bizim için bir anlamı olacaktır yani. Değnek dokuzlusuyla da geldiği için burası zaten e, aşk hayatına dair önemli bir noktaya vardığını da gösteriyor kişinin. <clears throat> Bir öncesinde yaptığı seçimle birlikte e, burada arkadaşlar hani bazılarınız için hakikaten ilişkinin bir boyut kazanması olabilir. Yani yüzüp yüzüp kuyruğuna gelinen bir süreç olarak görebilirsiniz bunu. Ha, biraz şey de var. Sürecin yorgunluğundan da bahsetti. Yani yorgun bir süreç, bıkkın bir süreç, belki işte savaş dolu ya da çaba dolu bir süreç. Ama ne kadar zor olursa olsun burada artık bir şeylerin böyle yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmek. Zaten kendisini burada ateş grubu olarak vermesinin temel sebeplerinden bir tanesi de buydu bence. Daha hareketli, ne istediğini bilen, cesur, atılımcı bir karakter olarak geldi karşımıza. Yani düşünce gün geçtikçe aslında e, ilişkiyi böyle hani basamak basamak çıkmak ve bir boyut kazandırmak enerjisine doğru götürürken biraz da arkadaşlar kendi hayatında bunu vurduğunda hani düşüncesel olarak ben bir şeyleri halletmeden bu kadar hani hızlıca mesela bir yol alamam. Hızlıca bir şeyleri oluşturamam, olduramam. Ama hayatımdaki pürüzleri çözdükten sonra benim zaten kararım belli. Savaş arabası orada net bir duruş gösterdi bize. Kararım belli. Yani kendisini pek böyle kapatmak isteyen bir karakter gibi de gelmedi bana. Hareketlenmek, zihnin de hareketlenmesi ama iyicil anlamda bir hareketlilik verdi. Duygularda ise yeniden bir araya gelmek, yeniden bir arada olma isteği. Özellikle e, aranıza soğukluk girdiyse veya birbirinizden ayrı düştüyseniz, farklı hayat planlarına doğru gittiyseniz, e, durum ne olursa olsun arkadaşlar, tekrar bir araya gelmek. Burada mesela bu yeniden bir araya gelmeye dair sanki böyle gönüllü bir esaretlilik de çalışıyor. Yani bunu istemek, biraz daha böyle teslim olmak. Ama şu da var. Mesela e, sorunlara rağmen ya da zorluklara rağmen bir araya gelmek. Çünkü e, kılıç sekizlisi bir yerde bize engelleri gösterir, sorunları gösterir, zorlukları gösterir. Şimdi zaten kişinin zorluk ve sorun noktasını biz burada tılsım üçlüsüyle e, hayat planında veya hayat güvencesinde gördük. Daha böyle parasal kaynakları attı bize.
Veya belki işte kariyerinde yükselme isteği. Ama e, güzel olan şey şu, yani tüm sorunlara rağmen bir araya gelmek, tüm sorunlara rağmen bir arada olmak. Çünkü kılıç sekizlisi bir zihin kartıdır ve kişi aslında kendi zihninde kendini kuşatır, kendi zihninde kendi engel oluşturur. O yüzden de burada e, çok böyle özellikle karşınızda kuralcı bir karakter varsa tüm bu kuralcılıkları bile bir noktada bırakıp hani e, geride tutup burada bir araya gelmek, birlikte yol yürümek gibi kavramlar açmaya başlıyor bize kalbin merkezinde. Ve ve arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Kılıç dörtlüsü, bakın enerji toplamak. Sanki bir savaşa hazırlanır gibi enerji toplamak, dinlenmek ama dinlenirken özellikle bakın burada bir ev kartı attı bize. Bu ev kartı kişinin kendi zihin hanesi de olabilir veya kendi konfor alanı da olabilir. E, ne olursa olsun. Burada arkadaşlar birazcık şey var. E, dinlenmeliyim, enerjimi toplamalıyım. Çünkü benim önümde beni bekleyen bir savaş var. Ama savaştan kasıt hani böyle <laughs> kötü bir savaş değil. E, daha güçlü olmak. Belki daha işte kendisini ortaya koyabilmek. Çünkü burada kişinin de korkuları olduğunu gördük. Evet, bu birlikteliği istiyor. Ama korkularının ana sebeplerinden bir tanesi toprak enerjisiyle bize dünyevi noktaları verdi. Mesela eylemde, eylemsel olarak neler yapabilir, neleri ortaya koyabilir, neler gösterebilir. Kalben e, bunların hissiyatı içerisinde kişi. Bu yüzden de zaten zihni aradan çıkarma enerjisi çokça geldi kalp noktasında. E, ama ne olursa olsun ben bu yolu yürüyeceğim ya da benim savaşmam gerekiyorsa evet savaşacağım. Biraz böyle bu engel ve sorunlardan kurtulmak için zamana ihtiyacı olduğunu da gösterdi bize. E, hakikaten yorulmuş, yorgun bir karakter var karşımızda. Yani belki bir tatile ihtiyacı var ya da iyileşme sürecinden geçmesi gerekiyor. Çünkü hayatında birden fazla konusu olduğunu gördük. Ve bu birden fazla konu açıkçası onun hayatında böyle bir e, engel noktası açıyor. Veya şu bile olabilir, hani kılıç dörtlüsü bir hastalık durumundan da bahseder. Mesela e, kişide bir hastalık vardır ya da arkadaşlar buradaki hırsız kartı ve para kartı ile birlikte düşünürsek de e, belki işte kendi varlığından bir şeyleri kaybetmiştir ve bu durum onu depresyona sürüklüyordur. Bu da olabilir. Ama her halükarda bu, bu noktayı aşmak, yani tüm engellere rağmen bir araya gelmek, tüm zorluklara rağmen bir araya gelmek, kalpte bunun bir işi var. Ermiş kartı ve e, toprak grubu birlikte geldi. Şimdi ermiş kartı zaten bizim içsel olarak alacağımız yoldur. Yani tam da kalp noktasında gelmesi beni şaşırtmadı açıkçası. Konsantre olmuş bir karakter olarak geldi karşımızdaki insan. Ben tam konsantreyim ve yapmak istediklerimin de E, bilincindeyim enerjisiyle geldi. Bu da bizim için güzel bir şey. Biraz böyle kendi potansiyelini de fark edecek. Neler yapabilir, neler yapamaz. Mesela neleri daha hızlı düzeltebilir, neleri düzeltemez. Ya da işte tüm zorluklara rağmen tekrar bir arada olmak istiyorum diyor ya. Bunu başarabilir miyim dediği noktada içsel olarak evet başarabilirim enerjisiyle karşıladı bizi. E, ermiş kartı bizim duygularımızdır ama daha böyle aslında gizli duygulardır ve e, iç dünyamızı etkiler. Hani hemen böyle gün yüzüne çıkmayan enerjilerdir. Kişinin aslında baktığımızda hani dünyevi planda bir şeyleri ortaya koyamaması onu kendi içinde böyle bir fırtına e, açığa çıkartıyor mu? Evet. Ya da işte e, belki duygularını açıklayamamasının ona getirdiği zorluk mu? E, kesinlikle öyle. O yüzden de burada kişi daha çok kendisine güvenmek ve yine dokuz enerjisi, bakın burada da bir dokuz enerjisi vardı. E, yine kendisine güvenmek ve artık böyle o doruk noktasına ulaştığında tüm gizliliği ortadan kaldırmak ve daha görünür bir hale gelmek etkileriyle geldi. Eylemsel plana bakalım. Bize eylem olarak neler verebilir? Kılıç şövalyesi zaten mücadele edeceğini direkt gösterdi arkadaşlar. Mücadele edecek. Kupa üçlüsü güzel. Tılsım altılısı. Hatta bayağı güzel bir mücadeleden bahsedebiliriz burada. Ve değnek dörtlüsü. <laughs> İlişki. Direkt ilişkiyi yaşamak. Şimdi arkadaşlar kılıç şövalyesi bir mücadele kartıdır ve e, almak istediğini alır. Yani yapar, bunu başarır. Şimdi yanında kupa üçlüsünün gelmesi bize daha böyle eğlenceli zamanlardan bahsetti. Eğleneceksiniz, güleceksiniz, birlikte belki vakit geçireceksiniz, kalabalık ortamlara girmek, işte e, arkadaşlarla birlikte vakit geçirmek. Yani birlikte aslında bir e, yol tutuş diyebiliriz bunu. Hani tek başına değil, böyle iki kişi olarak yol almak. Güzel bir kutlamanız var arkadaşlar. Yani orada e, yapacağım mücadele artık her ne olursa olsun burada çok güzel ilişkiye dair güzel olumlu haberlerin geleceğini gördük. Güzel olumlu gelişmelerin olacağını gördük. Sevindirici bir haberle gelmek. Ee, ve bu, bu haberin öncesinde zaten mücadele etmek, bu haberle size gelmek ve e, daha sonrasında bunu kutlamak. Devamında gelen tılsım altılısı ben sana hak ettiğin değeri vermek istiyorum enerjisidir. Hani gösteremediyse özellikle, yani dünyevi ölçekte bahsediyorum, gösteremediyse arkadaşlar bunu gösterebilmek, hak ettiğin, hak edene hak ettiği değeri verebilmek. Yani burada bir e, terazi denklemi var mı? Evet.
Yani her iki kefeyi de doğru bir şekilde doldurabilmek. Gerçekten yapabilmek bunu. Ve değnek dörtlüsü arkadaşlar zaten ilişkidir ki bu değnek dörtlüsü geldiği zaman evliliğe kadar gidebilecek uzun soluklu bir ilişkiden bahsederiz. Çünkü burası artık böyle o keyif aldığımız alandır. Kiminiz için belki aynı çatı altında yaşamak yine bir kutlama haberidir. Ama her şeyden önce değnek dörtlüsü başarıdır. Yani orada artık başarıya ulaşılmıştır. Güzel bir müjdeden bahsedebiliriz. Hatta öyle bir şey ki arkadaşlar, kiminiz için gerçekten ilişkiyi ailelere kadar duyurmak. Hani ailelere kadar söylemek. Çünkü güzel giden, her şeyin yolunda olduğu mutlu bir ilişki biçimi ve artık aileleri bile devam eden süreçte haberdar etmek. Çok hoş bir denklem de açtı bize burada. Dedi ki tüm sorunlar artık geride kalacak. Sorun yok. <laughs> Yani böyle bir şey e, olmayacak der gibi geldi. Şuradan da üç tane kart alalım ve bitirelim bakalım. Evet dedi yani ne desin. <laughs> Yukarıdakileri onaylıyorum. Direkt evet kartı geldi. Ve yoncalar arkadaşlar işte şans, mutluluk şansı. Şans sizinle. Yani üstüne hakikaten kart çekmeyeceğim. Yani zaten direkt ilk kartta aslında kesti önümüzü evet diyerek ama çok güzel bir şans. Çok güzel bir mutluluk şansı sizi bekleyen. İnşallah da böyle olur ve inşallah da süreciniz hepiniz için bu kadar kolay geçer. Ben böyle olacağına inanıyorum. Sizler de inanın lütfen. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.